Arkadaşlar merhabalar. Bugün bugün yedi Mayıs iki bin yirmi üç Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Biraz önce Twitter'da denk geldim. Şaşırdım. Şaka gibi dedim herhalde. İroni yapıyor. Bir öğretim üyesi, e, Ankara'da Hacettepe Üniversitesi sanırım. Orada öğretim üyesi, felsefe branşı da felsefe yani. E, her şeyi sorgulayan insan demek felsefeci. Kurtuluş Dinçer adı. E, bir cümle sarf etmiş. E, Atatürk öldü demiş. Tamam mı? E, şimdi meşhur e, filozoflardan Nietzsche Tanrı öldü der mesela. Pardon. Nietzsche Tanrı, Tanrı öldü der ama hiç ceza almaz. Fakat e, Kurtuluş Dinçer Atatürk öldü dedi, dediği için şöyle diyor. Nietzsche ceza aldı mı bilmiyorum. Almadı. Ama diyor ben Atatürk öldü dediğim için e, Sayın Rektörümüzden uyarı cezası aldım diyor. E, rektör de e, Profesör Doktor Mehmet Cahit Güran. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir bakalım o e, şeye de bakalım. E, kim bu Mehmet? Profesör Doktor Mehmet Cahit Güran. Ona bir bakalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Profesör Doktor Mehmet Cahit Güran. Bu kişi yani rektör, rektör cezayı veren bu. Sen nasıl Atatürk öldü dersin diye cezayı vermiş. Tabii Atatürk öldü demek orada o anahtar cümle, yani tehlikeli bir cümle bunlar için. Bunların nimetleri için, menfaatleri için. Bir de e, Kurtuluş Dinçer, Dinçer'e bakalım ve e, Kurtuluş Dinçer e, öğretim üyesine. Bu arkadaşlar fakat zamanda sağlam bir şey atmış, tweet atmış. Vallahi bravo. Yani üniversite olup da bu tweet'i atabilmek meziyet. Oradan takmışlar zaten kafayı. Diyor ki bakın on Kasım'dan kurtulmadan bu ülkeye özgürlük ve demokrasi gelmez. Vallahi müthiş. Çözmüş. İşi çözmüş Kurtuluş Dinçer Bey. Ondan sonra da Atatürk öldü demiş. Ee, ve e, yani uyarı cezası almış.
Arkadaşlar ben de şey yaptım, oradan hem alıntı yaptım e, e, hem de altına not düştüm. Geçmiş olsun Kurtuluş Bey dedim. Demek ki o rektör bana ne cezalar verirdi şuraya. Ne cezalar verirdi, ne cezalar. Yani sen gene öldü diyorsun. Ben Atatürk'e neler diyorum, neler. Neler dediğim yani neyse onu söylüyoruz. Yani ne fazla ne eksik belgeli söylüyoruz. Neler söylüyoruz neler. Demek ki o rektör beni görse, orada olsam yani herhalde çıldırırdı adam. Ee, e, yani. Peki arkadaşlar. Ee, ben şaşırdım. Ee, yedi Mayıs iki bin yirmi üç Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Valla şu cümleyi görünce şaşırdım. Adamlar ne kadar korkuyor değil mi? Abi iş çözülecek diye ne kadar korkuyorlar bakın. Yani bu bir kilit, bir ne derler e, Osmanlı mimarisinde kullanılan kilit taşı vardır böyle. Onu çektiğin an bu iş, bu ucube sistem mahvolacak. Onun için en ufak şeyi bile kaldırmıyorlar. Ya adam demiş işte Atatürk öldü. Ne var bunda? Öldü lan öldü. Vallahi öldü be. Yani öldü. Adamın şeyi bile, cesedi bile yok. Hadi <laughs> cesedi bile yok yani. Adam yok. Anıtkabir'de bile değil. Muhtemelen görevlendir, kim görevlendirdiyse onu, o, onun o ülkededir. Öldü adam, öldü. Ne kadar korkuyorsunuz ya kıçınızdan. Ya arkadaşlar birileri anlatsın bunu, söylesin ya. Öldü bu adam ya. Yani koskoca bir üniversitenin rektörü bununla mı uğraşıyor ya? Bu kadar mı kritik bir cümle? Bu kadar mı tehlikeli sizin için yahu? Öldü lan adam, öldü. yüz yıl oldu be. Allah belanızı versin sizin be. Vay be, demek ki bunun arkasına nasıl saklanıyorsunuz siz? Nasıl ödünüz kopuyor? Nasıl ödünüz kopuyor sizin, değil mi? Koca profesör bu adam ya. Kurtuluş Dinçer profesör. Yani bunu söyleyemezsin mi? Bu adam felsefeci. Bu adam Nietzsche'nin öldüğünü, Nietzsche Tanrı öldü diyorsa bu adam Atatürk öldü diyemez mi ya? He? Yani e, şeyle röportaj yapmıştım biliyorsunuz. Dur bakalım ona bir saniye.
Arkadaşlar, e, e, Profesör Atilla Yayla bir tarihte biliyorsunuz e, M. Kemal'a bu adam dediği için e, ceza almıştı. Ne, of. Adamın hayatını karartmışlardı. E, oradan kısa bir şey izleyelim şöyle bir.
Söylemedim. Yani Atatürk'ün şahsıyla, karakteriyle, ailevi hayatıyla özellikle ile ilgili bir şey söylemedim. Sadece Kemalizmin ilerlemeden çok gerilemeye tekabül ettiğini ifade ettim. E, bunu da e, ortak medeniyet paradigması dediğim bir görüş açısından dile getirdim. Yani ifade hürriyeti, siyasi çoğulculuk, siyasi iktidarın rekabetçi seçimle belirlenmesi ve halka hesap vermesi, din özgürlüğü gibi evrensel değerler bakımından Kemalist dönem bir önceki döneme göre ilerlemeden çok gerilemeye tekabül eder dedim. Hala aynı görüşteyim. İkinci kısımda e, asıl bana karşı linç kampanyasının ve davaların e, sebebi olarak gösterilen ama aslında e, ilk söylediğim yani Kemalizm gerilemeye tekabül eder e, görüşünün dile getirilmesini önlemeye yönelik olan e, ataklara temel yapılan kısımda da Türkiye'deki siyasi sembol tekelciliğini eleştirdim. Yani her yerde Mustafa Kemal'in e, heykelleri var, fotoğrafları var. Bu ortalama bir Avrupalı için rahatsız edici bir durumdur. E, Türkiye Avrupa Birliği'ne gelecek olursa Türkiye'ye gelecek kimseler neden her yerde aynı adamın, aynı kişinin heykelleri var, resimleri var diye muhtemelen soracaklardır şeklinde dile getirdim. O konuşmam Atatürk'e bu adam dedi şeklinde yansıtıldı. Daha sonra bantlar çözüldü. Aynı adam demişim, bu adam dememişim.
Aynen.
Kaldı ki adam demek de bir suç olmasa gerek. Ee, şimdi düşünüyorum niye bu şeye e, saldırıya maruz kaldım diye. Çeşitli sebepleri var. Birincisi AK Parti iktidarının ilk dönemleriydi.
Evet arkadaşlar. Ee, düşünebiliyor musunuz abi? Bakın bu iki bin sekiz iki bin yedide oldu. Neredeyse üzerinden on beş sene geçti. Ee, aynı adam dedi, dediği için bak adam demiş bak. Yani M. Kemal'a adam demiş. Kötü bir şey söylememiş. Aradan on beş sene geçti. Bakın yine bir prof, yine bir şey öğretim üyesi. O da öldü demiş abi. Adamlardaki korkuya bak abi ya. Dokundurmuyorlar. Putlarına dokundurmuyorlar. Putlarına. Ne kadar bütün, çünkü pislik çıkacak ortaya. Bütün pislik dökülecek. Bütün pislik dökülecek. O kadar korkuyorlar. Bu arada <clears throat> bu Atilla Yayla, Atilla Bey'den önce yine e, daha önce yapmıştım Atilla Bey'le e, o zaman e, gıyabında yapmıştım bir video. Bir bakalım bir saniye. E, bunu da e, yazdığım bir yazıdan o zaman yani iki bin sekiz iki bin dokuzda yazdığım bir yazıyı videoya aktarmıştım. Sonradan Atilla Bey'le buluşup bizzat kendisine şey yaptım.
Bugün yirmi iki Ocak iki bin on dokuz Salı. Ben Bahattin Çağdaş.
Bir yazımı iki bin sekizde yazdığım, kaleme aldığım bir yazımı kayda geçmek istiyorum. Niye kayda geçmek istiyorum? Çünkü e, Kemalizme dokununca, şöyle bu da ikinci sayfası.
Evet. Evet. Neyse. Bu arkadaşlar. Ee, peki. Evet arkadaşlar, yani adeta zaman duruyor. Hiçbir şey değişmiyor bunlarda. Bakın aradan on beş sene geçmiş. Yine bir öğretim üyesi, e, cez-, öğretim üyesine ceza veriliyor ve ağır bir şey de söylememişler yani. Neyse. Yani çok merak ediyorum. Bu işkence ne zaman bitecek? Sizce ne zaman biter? Peki, kolay gelsin.